Bir atomda N eşittir üç ve M L eşittir sıfır kuantum sayılarına sahip en fazla kaç tane elektron bulunabilir diye sormuş. Şimdi baş kuantum sayısının üç olduğu üç tane orbital vardır. Bunlar üç S orbitali, üç P orbitali ve üç D orbitalidir. Bunların üçü de tam dolu olmuş olsun. Çünkü en fazla kaç tane elektron olduğunu arıyoruz. M L'nin sıfır olduğu. Şimdi S orbitalinde maksimum bir tane orbital var ve bu maksimum iki elektron alabilir. P'de üç orbital var ve bu maksimum altı elektron alabilir. D'de de beş tane orbital var ve bunlar maksimum on tane elektron alabilir. Şimdi L değerlerini yazacak olursak L, S orbitalin L değeri sıfırdır. P orbitalin L değeri birdir. D orbitalin L değeri de ikidir. M L değeri de L orbitaline L'ye bağlı olarak eksi L'den artı L'ye olan değerleri alır. Tabi sıfır da dahil. Dolayısıyla L sıfır ise M L değeri sıfırdır. L değeri bir ise M L değeri eksi bir, sıfır, artı birdir. L değeri iki ise M L değeri de eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı ikidir. Şimdi biz M L'nin sıfır olduğu değerleri arıyoruz. Elektronları arıyoruz. Burada üç S'de sıfır olan iki tane elektron var. Buradan iki gelir. üç P'de ise bakın şuradaki iki elektron, burada maksimum altı elektron var. Şöyle yazalım. Buradaki iki elektron eksi bir M L değerlerini almıştır. Şuradaki iki elektron ise sıfır M L değerini almıştır ki biz zaten onu arıyoruz. Buradaki iki elektron ise artı bir değerini almıştır. Burada üç D'deki şu ikisi eksi iki, eksi bir. Şu iki tanesi M L'si sıfır değerini almıştır. Diğerleri de artı bir, artı iki. Dolayısıyla bizim toplam en fazla maksimum altı tane elektron olabilir. M L değeri sıfır olan üçüncü enerji seviyesinde diyebiliriz. Temel hal elektron dizilimine sahip bir atomdaki bir elektronun kuantum sayıları N eşittir üç ve M L eşittir eksi ikidir demiş. Bu elektronla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Biz öncelikle baş kuantum sayısı üç olan orbitalleri yazarak başlayalım. Baş kuantum sayısı üç olan üç tane orbital var. Bunlar üç S orbitali, üç P orbitali ve üç D orbitali. Yine L değerlerini yazalım. S'nin L değeri sıfırdır. P'nin L değeri birdir. D'nin de L değeri ikidir. Buna bağlı olarak M L değeri ise L sıfır ise M L sıfır, L değeri bir ise M L eksi bir, sıfır, artı bir. Burada da iki, L iki ise M L değeri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. Şimdi bizim elektronumuz, bu tek elektronumuz, bir tane elektron. N eşittir üç ve M L'nin eksi iki olduğu elektronmuş. Dolayısıyla bu üç S veya üç P orbitalinde bu elektron bulunamaz. üç D orbitalinde bulunan bir elektron bu. Şimdi dolayısıyla elektron D orbitalinde olduğu kesinlikle doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı yani L değerinde iki olduğu kesinlikle doğrudur. Manyetik spin kuantum sayısı ise yani M S değeri ise artı bir bölü iki de olabilir. Eksi bir bölü iki de olabilir. Dolayısıyla kesin artı bir bölü ikidir diyemeyiz. Dolayısıyla ikinci ifade gitti. Dolayısıyla kesin doğru olan bir ve üç. Dolayısıyla son cevabı D şıkkı diyebiliriz.
Çok elektronlu bir atomda orbitallerin enerjileri Madelung ve Klechkowski ilkesine göre belirlenir demiş. Bu ilkeye göre N artı L değeri büyüdükçe orbitalin enerjisi artar. N artı L değerleri eşit olan orbitallerde N sayısına bakılır. N sayısı büyük olan orbitalin enerjisi de büyüktür demiş. Buna göre üç P, dört S, üç D ve dört P orbitallerin enerjilerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Burada L değerlerini orbitallerin bulalım. S, hatırlayalım daha doğrusu. S, P, D ve F orbitallerinin L değerleri S'nin sıfır, P'nin bir, D'nin iki, F'nin de üçtür. Dolayısıyla üç P orbitalinin enerjisi P bir olduğuna göre üç artı birden dört ile ifade edilebilir. S sıfır olduğuna göre dört artı sıfırdan dört, D iki olduğuna göre üç artı ikiden beş, P bir olduğuna göre dört artı birden beş. Dolayısıyla beş dörtten büyüktür ancak eşitlik durumunda baş kuantum sayısına bakılıyor. üç D ile dört P'den dört daha büyük olduğu için dört P üç D'den daha büyük. dört P üç D diye başlayacağız. dört P üç D. dört P büyük üç D'den, daha sonra ikisi de dört olduğu için baş kuantum sayısına bakılır. dört S de üç P'den büyük. Dolayısıyla son cevabı da B şıkkı diyebiliriz. Bazı orbitallerin enerji artışına göre soldan sağa doğru sırası aşağıda verilmiştir diyor. İşte bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D, dört P şeklinde. Buna göre aşağıdaki elektron dizilimlerinde hangisi Aufbau kuralına aykırıdır demiş. S orbitali maksimum iki elektron alır, P orbitali maksimum altı elektron alır, D orbitali de maksimum on elektron alır. Şimdi buna göre bir S iki, iki S iki, iki P beşte herhangi bir sorun yok. Bu doğrudur. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir burada da herhangi bir sorun yok. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Şimdi üç P beş, dört S bir diye gitmiş. Ancak üç P orbitalini önce tam doldurması gerekiyordu. Yani üç P altı demesi gerekiyordu. Dolayısıyla burada bir aykırılık var. C şıkkı yanlıştır. Diğerlerine de bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç bir hata yok. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beşte de herhangi bir hata yok diyebiliriz. Oksijen atomuna ait elektron dizilimlerinin hangilerinde Hund kuralına uyulmuştur? Şimdi Hund kuralına göre elektronlar orbitallere önce birer birer girmesi gerekiyor. bir S tam dolu, iki S tam dolu, iki P'deki dört elektron önce birer birer girmiş, daha sonra diğer elektron zıt spinli olarak girmiş. Burada herhangi bir hata yok. Dolayısıyla Hund kuralına uyulmuştur. Aynı şekilde ikinci durumda da önce birer birer girmiş, daha sonra diğer elektron zıt spinli olarak girmiş. Burada da herhangi bir hata yok. Üçüncü ifadede ise buradaki dört elektron önce birer birer girmemiş. Burası boş kalmış. Bu Hund kuralına uymaz. Önce birer birer girdikten sonra diğer elektron orbitale girebilir. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Hangisi uyulmuştur, hangilerinde uyulmuştur diye soruyor. bir ve iki C şıkkı diyebiliriz.
Klor atom ve iyonlarına ait aşağıdaki elektron dizilimlerinden hangisi yanlış verilmiştir diyor. Önce temel hale bakalım. Klor on yedi, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş, iki dört, on, on yedi herhangi bir hata yok. Daha sonra bir elektron aldığı zaman elektron sayısı on sekiz oldu. üç P'ye bir elektron daha gelecek. üç P altı şeklinde. Bu da doğru. Bir tane elektron koptuğu zaman en yüksek baş kuantum sayısından bir elektron kopacak. Dolayısıyla üç P dört ile bitecek, diğerleri aynı olmak üzere. C şıkkı da doğru. yedi tane elektron, en yüksek baş kuantum sayısı buradan beş elektron koptu. Buradan da iki koptu. yedi tane koptu. Dolayısıyla bir S iki, iki S iki, iki P altı şeklinde olması gerekiyor. Bu da doğru. beş tane elektron üç P beşten kopacak. üç S iki ile bitecek. Ancak bu üç P iki ile bitirmiş. üç S iki ile bitmesi gerekiyordu. Bu anlamda E şıkkı yanlış verilmiştir. Aşağıda orbital şemaları verilen elektron dağılımlarından hangisinde karşısında verilen kurala uyulmamıştır diyor. Şimdi burada beş tane orbital var yan yana ama ilk ikisi ayrı, üçü yan yana. Dolayısıyla bunları S ve P orbitalleri olarak düşünebilirsiniz. Yani tek bir D orbitali olarak düşünmeyin. Şimdi Hund kuralı orbitale elektronların birer birer girme, öncelikle birer birer girmesini ifade eder. Burada herhangi bir hata yok. Pauli dışlama ilkesine göre de birer birer girdikten sonra diğeri zıt spinli olarak girer. Burada da herhangi bir hata yok. Aufbau Almanca inşa anlamına gelir ve elektronların orbitalleri artan enerji seviyesine göre girdiğini ifade eder. Yani elektron öncelikle en düşük enerjili orbitale girer olarak ifade eder Aufbau ilkesi. Dolayısıyla C şıkkında bu anlamda herhangi bir hata yok. D şıkkında ise bakın burada iki elektron tam dolmuş, dolmuş ama buradaki orbitale bir elektron daha gelebiliyor. Buraya geleceğini bir üst, bir üst enerji seviyesi olan P orbitaline geçmiş. Dolayısıyla burada bir hata yapılmış. Yani bu Aufbau ilkesine bu uymaz. Dolayısıyla önce buraya bir elektron girip daha sonra diğerlerine böyle bir iki tane elektron girmeliydi. E şıkkında ise herhangi bir hata yok. Pauli ilkesine uyuyor. Önce alt, alt tarafa doğru girmiş o elektronlar. Daha sonra zıt spinli olarak diğer elektron da girmiş. Temel hal elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş şeklinde olan atom ile ilgili ifadelerinden, yargılarından hangileri doğrudur demiş. Baş kuantum sayısı üç olan orbitalleri tam doludur. Baş kuantum sayısı üç olan üç S orbitali tam dolu. üç P orbitali de tam dolu. Ancak üç D orbitali yarı doludur. D orbitali maksimum on elektrona kadar alabiliyor çünkü. Dolayısıyla birinci ifade yanlış. Açısal momentum kuantum sayıları yani L'si bir olan orbitallerde on iki elektron bulunur diyor. L bir olan değer P orbitaline karşılık gelir. Buradaki P orbitalinde altı elektron var. Buradaki P orbitalinde de altı elektron var. Başka da bir P orbitali yok. Dolayısıyla L eşittir bir değerine sahip toplam altı artı altıdan on iki tane elektron bulunur ifadesi doğrudur. Manyetik kuantum sayısı yani M L değeri eksi bir olan orbitallerdeki elektron sayısı beştir demiş. Şimdi S'de M L değerleri sıfırdır. S orbitalleri gitti. P'de M L değeri eksi bir, sıfır, artı bir alır. Burada eksi bir alan iki tane elektron olacak. S'de zaten sıfır. Yine üç P altıda da eksi bir olan, M L'si eksi bir olan iki elektron olacak. S'de yine yok. üç D beş orbitalinde ise bakın beş tane yarı dolu orbital var. Şöyle hepsi yarı dolu. Bunun M L değerleri eksi ikiden artı ikiye doğru eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı ikidir. Dolayısıyla eksi bire sahip bir tane elektron var. Buradan da bir elektron gelecek. Toplam beş tane elektron olmuş olacak. Dolayısıyla üçüncü ifadede doğru. Sorunun cevabı da iki ve üç D şıkkı diyebiliriz. Temel hal elektron dizilimleri verilen X, Y, Z atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? En yüksek baş kuantum sayıları arasındaki ilişki X eşit Y büyük Z demiş. En yüksek baş kuantum sayısı X'in dörttür. Y'nin en yüksek baş kuantum sayısı yine dörttür. Z'nin ise en yüksek baş kuantum sayısı üçtür. Dolayısıyla X ve Y eşit dört, dört, Z de üç daha küçük. Dolayısıyla birinci ifade bu anlamda doğru. Açısal momentum kuantum sayısı yani L eş, L'si bir olan orbitallerdeki elektron sayıları birbirine eşittir demiş. Şimdi L bir olan orbital P orbitalidir. P orbitalde, P orbitalindeki elektron sayılarına bakalım. Şimdi P'de burada altı elektron var. Burada da altı elektron var. Toplam on iki tane elektron var. L eşittir bir olan orbitallerde. Burada da yine altı, altı da burada on iki tane yine var. Burada ise altı, altı. Burada da on iki tane var. Dolayısıyla L eşittir bir olan toplam on iki elektron var hepsinde de. Dolayısıyla birbirine eşittir ifadesi bu anlamda doğru. Tam dolu orbital sayıları arasındaki ilişki Y büyük X büyük Z'dir. Şimdi burada zaten şuraya kadar tam dolu orbital sayıları aynı. Sonrasında X'in bir tane daha tam dolu orbitali var. Y'nin ise Y'nin de bir tane var. üç D beş çünkü beşi de yarıdır. Yarı doludur çünkü. X ve Y'nin orbital sayısı tam dolu orbital sayısı eşit. Z'den de daha büyük. Dolayısıyla Y büyük X büyük Z sıralaması yanlış. Y eşit X büyük Z olacak. Yani üç D'de çünkü tam dolu orbital yok. Dolayısıyla bu anlamda üçüncü ifade yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkı bir ve iki diyebiliriz. Temel hal elektron diziliminde on beş tane tam dolu orbitali olan bir atomun açısal momentum kuantum sayısı yani L'si bir olan orbitallerinde bulunabilecek elektron sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bu temel hal diziliminde on beş tane tam dolu orbitali olduğunu söylüyor. Öncelikle on beş tane tam dolu orbital olan bir tane atom çizelim. Şöyle X atomu olsun. Şöyle bir S iki yani otuz tane elektron yazacağım öncelikle. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Şimdi S'de bir tane tam dolu. Burada da bir tane iki, üç tane de P'de beş, altı, dokuz, on, on beş. Bunun L değerlerine bakacak olursak S'nin sıfır, P'nin bir, sıfır, P'nin bir, sıfır, iki. Şimdi bizden L'si bir olan orbitallerde bulunabilecek elektron sayılarını soruyor ve örneğin P'nin burada altı elektronu var. altı, altı da bu on iki olabilir. Ancak burada şöyle bir durum var. Bakın on beş tane tam dolu orbitali olduğunu söylüyor. Ama yarı dolu orbitali olup olmadığı hakkında bilgi vermiyor. Yani şöyle söyleseydi bize yalnızca on beş tane tam dolu orbitali var. O zaman derdik ki ha, yarı dolu orbitali yok. Ama burada on beş tane tam dolu olduğu için yarı dolu orbital de olabilir. Yani üç D'den sonra dört ama daha tam dolu yok. Yani on altıncı bir tam dolu yazamayız. Şimdi üç D'den sonra dört P orbitali geliyor. Ve dört P orbitalinde örneğin üç tane orbital var. Örneğin bir elektron olabilir. Dolayısıyla L'si bir olan e, bir tane daha elektron gelmiş olacak. Yani altı, on iki, on üç olmuş olacak. on üç olabilir. E, P iki olabilir. Dolayısıyla on dört de olabilir. E, P üç olabilir. E, on beş de olabilir ama P dört olamaz. Neden P dört olamaz? P dört olursa bir tane daha tam dolu orbital gelecektir. Dolayısıyla tam dolu orbital sayısı on altı olacaktır. Dolayısıyla bu da olmaz. Dolayısıyla, dolayısıyla son cevabı da E şıkkı on altıdır diyebiliriz. Aşağıdaki atom ve iyonların hangisinin elektron dağılımındaki son terim yanlış verilmiştir diyor. Şimdi bunları tek tek tabi bakmanız gerekiyor. K on dokuz baktığınız zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, iki dört on, on sekiz, on dokuzuncusu da dört S bir. Dolayısıyla dört S bir ile biter. Bu doğrudur. P üç eksi on beş tane protonu var. üç tane elektron, on beş elektronu vardı nötründe. üç tane daha elektron aldı. on sekiz elektron oldu. Dolayısıyla elektron dizilimi iki, dört, on, on sekiz, üç P altı ile bitecek. üç P altı ile biter. Bu da doğru. F iki artı yirmi dört tane elektron olacak ama temel yirmi altıya göre dizip en yüksek baş kuantum sayısından iki elektron kopartmanız gerekiyor. Şöyle bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D altı temel hal dizilimidir. Yani yirmi altıya göre dizilimdir. iki tane elektron bakın üç D'den kopmaz. dört S'den kopar iki elektron. Dolayısıyla üç D altı ile biter. Doğru. Yani sondan kopartıp dört S iki üç D dört ile biter deyip bunu yanlışa gitmeyin. Elektronlar katyonlarda en yüksek baş kuantum sayısından kopar. Dolayısıyla bu şık doğru. C şıkkı doğru. Şimdi bakır ve kromda özel bir durum var ve bunlar Aufbau kuralına uymuyor. Dolayısıyla bu dizilimi bilmeniz gerekiyor, bakırın temel hal dizilimini. O da şöyle ki bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki değil dört S bir, üç D on şeklindedir bakırın dizilimi. Dolayısıyla iki elektrondan birincisi önce buradan kopacak dört S birden, ikincisi en yüksek baş kuantum sayısından öncelikle kopuyordu. İkincisi de üç D'den kopup üç D dokuz olarak bitmesi gerekiyordu. Ancak burada üç D sekiz ile bitirdiği için D şıkkı yanlıştır diyebiliriz. Yani bakır ve kromu görürseniz aslında sorularda öncelikle ona gidin. Çünkü onun özel bir durumu olduğu için sorular daha çok onu ölçüyor olacaktır. Bu soruda da direkt önce bakırla başlayıp yani doğru mu yanlış mı deyip diğer şıklara bakabilirdiniz.
Temel hal elektron dizilimlerinin son terimleri verilen X, Y, Z atomları için hangileri aynıdır demiş. İşte en yüksek baş kuantum sayısı, yarı dolu orbital sayısı ve tam dolu orbital sayısı demiş. Şöyle isterseniz tek tek bakalım aslında X, Y ve Z'ye. X bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir. Y ise aynı dizilim devam ediyor. üç P altı, dört S kare, şöyle nokta nokta getirelim. üç P altıdan sonra dört S iki, bir de üç D bir var. Z'de ise dört S iki, üç D on, sonra da dört P bir var. Yani aynı dizilim geliyor. üç P, şöyle yazalım ya da üç P altıya kadar aynı geliyor. üç P altı, üç P altı, dört S iki, üç D on, bir de dört P bir var. Şimdi en yüksek baş kuantum sayısı burada. X'de dörttür. Y'de de dörttür. Z'de de dörttür. Dolayısıyla bunlar aynıdır. Bakın direkt bu son terime göre baksaydınız dört, üç, dört deyip birinci ifadeyi yanlış olarak düşünebilirdiniz. O zaman yanlışa gitmiş olurdunuz. Her zaman arkadaşlar yani çok vaktiniz olacak zaten, açık halini yazmanızda fayda var. Hatta şuraları nokta nokta oraları da yazsanız daha iyi olurdu. Dolayısıyla en yüksek baş kuantum sayısı Y'de de dörttür. Yarı dolu orbital sayıları. Şimdi yarı dolu orbital sayısı X'in bir tane yarı dolu orbitali var. Diğerleri tam dolu. Y'nin de yine bakın bir tane yarı dolu orbitali var. Z'nin de bir tane yarı dolu orbitali var. Diğerleri tam dolu. Dolayısıyla yarı dolu orbital sayıları da eşittir. Tam dolu orbital sayıları ise bakın şuraya kadar aynı zaten. X'te daha sonra tam dolu yok. Y'de bir tane daha var. Z'de ise beş burada, bir de burada altı tane daha var. Dolayısıyla aynı değil. Z'nin en büyük Z, Y, X şeklinde gidiyor. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Aynı olanlar bir ve iki. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz.